Arkadaşlar sığır geliyor. Hadi bakalım Mehmet. Eslem.
Evet.
Geç bakalım. Geçin bakalım, sığır geliyor.
Yani
İkra'ya bakın Eslem.
ben bakıyorum. Ay! Eslem gel. Evet, korkmana gerek yok.
Korkmuyor musun?
Ay, yok. Ay.
Gel bakalım.
Ay. Ay.
Ne oldu? Arkadaşlar inek geliyor, inek geliyor. Kaçın. Kaçın, ineklerin ortasında kaldık. İneklerin ortasında kaldık. Ne yapacağız?
Anne. Direkt.
Gelin bakalım. Geçin, geçin buradan, buradan. Mehmet bu taraftan gelin, gelin.
Ben korkuyorum.
Korktun mu? <laughs> Gelin bu tarafa. Gelin arkamdan gelin, arkamdan gelin. Korktunuz mu?
Beş. Gel. İşte bakayım.
Yıkış çekmeyin. Eslem bu tarafa gel.
Aa, bu. Ben bu köpeği uğraşma, ben bu köpeği biliyorum. Köpek, evet köpeği benim okulumun köpeği.
Tanıyor musun? Okulun köpeği.
Hmm. Okula geliyordu.
İyi bakalım.
Parkta da geliyor. Parkta geliyor.
Hadi gel bakalım.
Ben bu ne bileyim? Abi abi ya bismillah.
Gel bakalım.
Ya tuttum. La bu la bu la bu.
Eslem.
Gel.
Eslem bu taraftan. Ay korkmuyor ya. Gel.
Lan köpek.
Labubu. Labubu gel buraya.
La bu bu la bu bu la bu bu la bu la bu.
Gel bakalım Eslem. Gel elindeki oyuncağını getir. Arkadaşlar Eslem'e. Ee, evet.
Arkadaşlar bu yüzebiliyor. Havuza çevirdiğimizde yüzebiliyor.
Şöyle. Hadi çevir bakalım.
Evde yüzüyor.
Woo, gel bakalım yüzdüreceğiz.
Ya bu bu.
Burada yüzdüreceğiz arkadaşlar.
Evet.
Çevirelim onu bir kere. Çevir onu.
Abi şimdi kaçmasın o. Seni. O tabii kaçmaz, bu yüzebilir. Çevirdim.
Hani? Çeviremedin ama. Çevir onu.
Ben çevirdim de koyayım mı? Ana al çevir. Ben çevirdim de koyayım.
Hadi bakalım.
Çeviremediniz ama ben çevirdim. Gelin.
Al.
Eslem.
Evet.
Hadi bakalım. O tarafa koyuyorsun. Ellerini dikkat et, ıslatma, tamam mı? Niye yüzmedi? Korktu mu yüzmedi?
Hayır anne, sen ayaklarını, ellerini böyle böyle döndüremiyorsun.
Hayır, yüzebilir, ben çevirdim onu. Sen koy.
Tamam dur. Ben
Evet. Koy.
Ben yapayım mı? Al yap. Ben oynayamadım.
Yap bakalım. Hadi bakalım. İkra da bu arada burada arkadaşlar. Niye yüzmüyor ya?
Yapamadım, vermemek.
Elimizde yüzüyor. Oraya koyduğumuzda yüzmüyor. Arkadaşlar ne yapıyor bu?
Ben biliyorum.
Niye yüzmedi Mehmet? Bırak bakalım. Bırak bakalım. Yüzüyor, yüzüyor, evet. <laughs>
Bu kadar yüzü ben çok çeviremedim.
Azıcık yüzdü değil mi?
Ben de
<laughs> Ne oldu? Su buraya geliyor rüzgar vurup. Eslem koy bakalım. Ay. Arkadaşlar rüzgar vuruyor, su buraya sıçrıyor. Bırak bakalım Eslem.
Ben ben
Olmadı mı? Ellerini ıslattın ama anneciğim. Kolların ıslanıyor.
olmaz.
Ellerin diyor, kolların. Çek bakalım. Arkadaşlar bu arada Eslem'in saçını kestik değil mi Eslem? Bak bakalım.
Nasıl?
Bak bakalım.
Ben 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 ben
Mehmet de yapabiliyor ama.
Evet, ben ben çok
Bu arada Es Mehmet'e sürpriz yaptık arkadaşlar. O videoyu da izlemeyi unutmayın değil mi Mehmet?
Abi yap. Evet. Abi yap.
Sürprizini sakladık. Mehmet buldu sürpriz. Mehmet, sürprizini beğendin mi?
Ben beğendim.
Yüzüyor mu?
Evet.
Yüzüyor arkadaşlar. Hadi gel bakalım. Sığır geliyor. Devamı geliyor. İneklere gidelim hadi. Hadi çocuklar. Aha geliyorlar.
Ben ben. Evet. Ay. Ay.
Kovmayın. Buraya gelin. Mehmet.
Yakışıyor.
Neyi?
Çok yakışıyor.
Çok yaklaşıyor evet.
Ay.
May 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 orada ot yiyorlar. Bak bak İkra da diyor. Gel may may may.
Ay. Ma. Kaç. Kaç. Ma.
Küçük zaman. Ama
Mehmet, tırını göster bakalım arkadaşlarına.
Ha.
Eslem çok güzel bir sürpriz yaptı arkadaşlar Mehmet'e. Bir şey demek ister misiniz? Tamam, sığırı da yerine vurduk. Eslem, arkadaşlarına bir şey demek ister misiniz?
Evet.
Söyleyin bakalım.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayın. Bir de videoyu ve videoyu ve videoyu izlemeyi unutmayın.
Hoşçakalın. Aha, düştü. <laughs> Evet, Mehmet'e aldığımız sürpriz hediyeyi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Daha buraya koyayım.